Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Mahsun Kırmızıgül'ün son çıkan albümü, iki bin yirmi ikide çıkan albümü Hoş Geldin. Onu dinlemenizi öneriyorum. Gerçekten güzel bir albüm. on sekiz eser var içinde. Çok güzel bir albüm. Yani beğendiğim bir albüm. Bayağı da dinlendi Spotify, YouTube'da falan bayağı bir dinlendi, radyolarda. Albüm de fena satmadı. Son albüm olarak bu var. Çok güzel bir albüm. Yani hayranı olarak çok sevdiğim bir kişi. Bütün albümleri var diyebilirim hemen hemen. Kaseti, C D'si, her şeyi var bende. Yani sevdi, seveni kadar sevmeyeni de olduğunu biliyorum. Bu albümdeki bütün parçalar çok güzel. Hepsi lokomotif. Göstereyim şöyle. Lokomotif. Gördüğünüz gibi hiç açmadım bunu. Neden? Çünkü bir tane daha var aynısından. O yüzden hiç açılmadı bu. Açmayı da düşünmüyorum. Öbürüne bir şey olmadıkça. Yani böyle işte bunu dinlemenizi öneriyorum sizin. Gerçi dinleyem-, dinlemeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.